Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, soru ödev kampında yeni bir gündeyiz ve kırk üç günde soru bankasını bitiriyoruz demiştik. Bu şekilde bir hedefimiz vardı. O zaman ne yapacağız? Derslerimize başlayacağız. Evet. Şimdi ilk dersimizde test dörtte kalmıştık. Bunu anlatacağım sizlere. Onu çözeceğiz. Evet, atomun kuantum modeliyle alakalı olan testimiz. Evet, test dört. O zaman ilk dersimiz, ilk sorumuz gelsin. Evet, ne diyor şimdi? Arkadaşlar demiş ki azot atomunun demiş temel haldeki elektron dizilimini bize burada vermiş. Buna göre acaba hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi azotun proton sayısı zaten yedidir. Elektron sayısı da yedidir. Biz bunu dağıtsak bir S iki, iki S iki ve iki P üç olarak dağıtacağız. Zaten bak burada şema olarak da onu vermiş aslında. Şurası aslında bir S ikidir. Bak bir S iki deyince S'de bir orbitalimiz var ve iki tane elektronumuz var. Görüyorsun. Zıt yönlü olması lazım zaten. Sonra iki S iki, bak bunu buraya yazmış. Sonra da iki P üç ve buradaki P orbitallerindeki elektronlar tabii ki aynı yönlü olması lazım. Yani bir S iki bir orbitalimiz tabii ki iki elektronumuz zıt yönlü ama iki P üç deyince üç tane bizim orbitalimiz var. P X, P Y, P Z dediğimiz ve buradaki elektronlar tabii ki aynı yön olarak karşımıza gelir. Buna göre hangisi doğru? A orbitalindeki elektronların baş kuantum sayıları tabii ki aynı. Zaten bakın hepsi de bir S iki değil mi? O yüzden hepsinde baş kuantum sayısı bir, n eşittir bir. Hatta L değerleri de aynı. Bakın görüyorsun ki L değerleri sıfır. Hatta M L değerleri de sıfırdır. Ama M S değerlerinin birisi artı bir bölü ikidir. Diğeri ise eksi bir bölü ikidir diyoruz. O yüzden baş kuantum sayısı hepsi de n, ol, n eşittir bir olduğu için bu ifademiz doğru geliyor. Devam edelim. B orbitalindeki elektronların manyetik kuantum sayıları eşittir. Aynı mantık bunu da söyleyebiliriz tabii ki. Şimdi B'de ne var? iki S iki var. Evet. iki S iki deyince N değeri tabii ki burada iki. L değeri S orbital olduğu için sıfırdır. M L değeri de zaten hani hatırlarsan M L deyince ne anlıyoruz? Eksi L sıfır artı L diyoruz. E sıfırsa L değerimiz, M L değeri de sıfırdır. O yüzden bunlar da eşit ama ne oluyor bu durumda? Gene birisinin M S değeri artı bir bölü iki, diğeri de eksi bir bölü iki. Sonuçta ikisinin de manyetik kuantum sayısı yani M L değerleri aynı olduğu için bu da doğru geliyor. Devam edelim. Ne diyor arkadaşlar? Diyor ki C orbitaldeki elektronların spin kuantum sayıları değerleri farklıdır. Arkadaşlar şimdi bakın C değerlerine bakarsanız hepsi de aynı yönlü. Mesela atıyorum hepsi de M S değeri mesela artı bir bölü iki ya da işte hepsi M S değeri eksi bir bölü iki de olabilir. Şimdi bunların neyi aynıdır? Bir kere N değeri, bak iki P üç diyoruz ya. N değerleri aynı. Hepsi için N değeri iki. M L değerleri, L değerleri de bu arada bir, onu da söyleyelim. Ama M L değerleri bunların farklı. Yani M L değerleri eksi bir, sıfır, artı birdir. Ama M S değerlerinin hepsi de aynı olmalı. O yüzden spin kuantum sayıları farklı demiş olmaz. Hata yapmış burada. Cevap da bu durumda ne oluyor? C seçeneğimiz geliyor deriz.
Geldik üçe. Atom numarası yirmi beş olan X element atomu için hangilerinin doğru olduğunu bize sormuş. Şimdi bakın yirmi beşi benim dağıtmam lazım tabii ki. Nasıl dağıtacağım? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Bak buraya kadar yirmi oldu üstlerin toplamı. Sonra üç D beş yazacağım mecburen toplam yirmi beşe gelmem için. O yüzden dolayısıyla bu ifademiz bu olur. Ki bak şurası yani üç P altıya kadar olan kısım argondur. O yüzden ben bunu argon on sekiz, e, üç D beş şeklinde dağıtabilir miyim? Evet, şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bakın burada dört S iki de var yalnız. Bakın buradaki dört S ikiyi <laughs> almadan yapmış. Yani şöyle yapması lazım. Argon on sekiz, dört S iki üç D beş olursa uygundu. Ama dört S ikiyi atlarsa olmaz. Bu iyon halde, yani artı iki yüklü iyonunu bize burada vermiş aslında. O yüzden bu ifade olmaz. Dördüncü periyot beş B grubu elementim. Bakıyorum şimdi. En büyük baş kuantum sayısı zaten dört. Gördün mü? O yüzden bu elementimiz zaten dördüncü periyot. Ama değerli elektron sayısına bakarsak S ile D'yi toplamam lazım. Dolayısıyla iki tane S'ten var. beş tane D'den var. Toplam yedi ama yedi B grubu olması lazım. Bak diyor ki beş B grubu olmaz. Bak burada bir hata yapmış arkadaşlar. O devam edelim. Şimdi ne diyor? Manyetik kuantum sayısı M L değeri sıfır olan on üç tane elektron var mı? Şimdi M L değeri nereden gelir? M L değeri tabii ki L'ye bağlı. Hem de M L sıfır olunca aslında bak şurayı sileyim daha net anlayalım aslında. Bak şimdi benim bir N'im var değil mi? N ne olur? Mesela bir olur, iki olur, üç olur, dört olur. Burada dörde kadar var. Şimdi L değerlerine bakalım. L değeri arkadaşlar eğer sıfırsa zaten benim bu. Zaten ne olur? S orbitali olmuş oluyor. M L orbitali ne oluyor bu duruma bakarsak? M L, hani M L eksi L sıfır artı L diyoruz ya. M L deyince zaten sıfıra karşılık sıfır oluyor. Yani S orbitalindeki tüm elektronlarımız zaten M L değeri sıfır. Şimdi iki olursa ne olur? L değeri arkadaşlar tabii ki bir olur. O da zaten e, P olmuş oluyor. P için de M L değeri eksi bir, sıfır e, ve artı bir diyeceğiz tabii ki. Bunu da böyle söyleyeceğiz. Yani üç orbitalin birisi M L olmuş oluyor. üç olduğu zaman n'imiz burada bizim D orbitalimiz de yani iki olan D orbitalimiz de aslında ortaya çıkar. O durumda ne olur M L değerimiz? Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki. Şimdi L değeri üç olduğunda F orbitalidir. F orbitali burada olmadığı için yani eksi üçten artı üçe kadar oluyor ama burada zaten sıralamamızda yok. O yüzden ben bunu egale edeyim şimdi. Şimdi bakalım bak. bir S iki deyince zaten bir tane orbital. O zaten tam dolu. iki S iki deyince bir tane orbital tam dolu. iki P altı deyince üç tane orbital. E bunlar da tam dolu zaten. Bak böyle bunu yazıyorum. üç S iki deyince zaten bir orbital tam dolu. üç P altı deyince bir orbitalimiz tabii ki üç tane orbitalimiz pardon tam dolu. dört S iki deyince bir tane orbitalimiz tam dolu. Şimdi bak üç D beş deyince ne olur? bir, iki, üç, dört, beş. E bunlar nedir? Hepsi yarı dolu tabii ki. Tek tek bunları benim dağıtmam lazım. Şimdi arkadaşlar bakın M L değerlerini yazarsak M L S için sıfırdır zaten. S için sıfırdır. iki P için eksi bir, sıfır artı birdir. üç S için sıfırdır M L değerimiz. üç P için eksi bir, sıfır artı birdir. dört S için sıfırdır.
beş, e, üç D içinde ne olur? beş tane var. Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki. Bak anlayabildiniz mi? Şimdi ne diyoruz? M L değeri sıfır olan. Bakalım kaç tane var? Bak buradan iki elektron geldi zaten, görüyorsunuz ki. Hemen yanından iki elektron daha geldi. dört oldu. Toplam altı elektronun P'deki iki elektron zaten M L değeri sıfırdır. Hemen bakıyorum üç S ikideki iki elektron M L değeri sıfır zaten. üç P altıdaki altı elektronun M L değeri zaten iki tanesinin sıfır olmuş oluyor. dört S ikidekinin arkadaşlar zaten M L değeri sıfır. Buradan da ne kadar geliyor? Bir tane geliyor. Bak şu bizim M L değeri sıfır olan. O zaman ne olur? Görüyorsun ki iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane elektronun aslında M L değeri sıfır olur. O yüzden bu ifade doğru geldi aslında. Bana hangisi doğrudur diye sorduğuna göre cevap da bu durumda yalnız üç, yani C seçeneği gelir. Geldik üçe. Şimdi X element atomu ile ilgili bize bazı bilgiler vermiş. Buna göre acaba X element atomu hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi ne diyor? En büyük baş kuantum sayısı üçtür demiş. Çok güzel. O zaman ben burada direkt potasyum elerim. Çünkü potasyuma bakarsan bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir ya. En büyük baş, baş kuantum sayısı burada dört olduğu için potasyumu tabii ki burada benim elemem gerekir. Peki ne diyor? Açısal momentum kuantum sayısı L değeri bir olan elektronları vardır. Şimdi L değeri bir olan deyince L bir demek aslında bu P orbitali demektir. Hem sodyumda hem de aslında alüminyumda P değeri bir olan var. Çünkü bak sodyumu yazayım istersen, sodyum on bir değil mi? Nasıl yazacağım? bir S iki, iki S iki, iki P altı bak. Buradan zaten altı elektron geldi. üç S bir geliyor görüyorsun. Bunu böyle yazdık. Bir de ne yapayım ben burada tabii ki? Ee, diğer alüminyumu dağıtayım. Alüminyum on üç olunca bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Bak görüyor musun? Burada P'den iki P altıdan altı tane, bir tane de üç P birden toplam yedi elektron var. O yüzden şu an eleyemem ama diyor ki M L değeri sıfır olan dokuz elektron var. Bir önceki soruda hatırlarsan M L değeri sıfır nereden geliyordu arkadaşlar? Tabii ki S'deki orbitalden geliyor. Bir de P'nin de zaten M L değeri, hani üç orbitalimiz var ya P için. Biliyorsun ki eksi bir, sıfır, artı bir diyoruz. Buradan da arkadaşlar görüyorsun ki iki elektron geliyor. Normalde P altı ama burada sadece M L değeri sıfır olan iki elektron var. Dolayısıyla şimdi bakın burada bir S iki deyince hepsi için zaten iki elektron M L değeri sıfırdan gelir. iki S iki deyince M L değeri sıfır olan iki elektron gelir. Aynı zamanda iki P altı deyince M L değeri sıfır olan iki elektron da buradan gelir. Toplam altı elektron burada yakalıyoruz. Ama bak burada üç S bir diyor ya sodyumda. O yüzden bak M L değeri sıfır olan burada yedi elektron var. He, bu uymadı galiba sanki. Ama şimdi bak burada üç S iki deyince iki elektron da buradan geliyor. Toplam sekiz. Bak üç P bir diyoruz ya bak burada bir, iki, üç. Şimdi M L değeri eksi bir, sıfır artı bir. Bunun elektronu arkadaşlar buraya da gelebilir, buraya da gelebilir, buraya gelebilir. Şimdi biz eşit ya bunlar. Hadi buraya geldiğini kabul edersek ki olabilir zaten bu, ki olabilir diye sormuş bak soruda dikkat edebilirsen.
O yüzden bu durumda arkadaşlar dokuz tane elektron burada zaten sağlayabiliyoruz. Ama üsttekinde en fazla yedi elektron sağlayabiliyoruz. O yüzden zaten sodyum da burada olamıyor. Burada olabilen sadece e, alüminyum var. O yüzden ben burada B seçeneğini işaretliyorum. Geldim dörde. Şimdi benim burada X, Y, Z atomlarım var. Bunların bize burada şema olarak dağılımları verilmiş, orbital şemaları. Buna göre acaba hangisinin yanlış olduğunu bize soruyor. Şimdi bakın X için ben yazayım. Bak burası bir S iki, iki S iki görüyor musun? Yani X'in aslında dört tane elektronu var. Dağılımı da bir S iki ve iki S iki olarak karşımıza geliyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Yani sıkıntı yok derken temel hal, yani şu demek, hani böyle atomun böyle elektronu sıçramamış farklı bir yapıya. En ilk başta düşük enerjili orbitaller dolmuş, sonra yüksek enerjili orbitallere doğru devam etmişiz. O yüzden burada benim temel halim olduğunu ben anlayabilirim. Peki devam edelim. Y'ye bakalım şimdi. Y'de bir sıkıntı var mı? Bak burada bir S iki görüyoruz ki evet. Sonra ne olmuş? iki S iki devam etmiş. Sonra da bakın iki P'de iki elektron var ama bakın şimdi iki P iki normalde burası, evet. Ama benim P dediğimiz şey üç tane kardeş. Hani M L değeri eksi bir, sıfır artı bir olan. Ben istersen burada arkadaşlar iki elektronu birinci ve ikinci e, orbitale yerleştiririm. Ya da burada olduğu gibi bire ve üçe yerleştirebilirim. Ya da iki ve üçe yerleştirebilirim. Fark etmez. Yani bu da temel hal. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü bunlar eş enerjili olduğu için burada bunu yazabiliriz. Peki hatta burada altı elektron olduğunu görüyoruz. Peki Z'ye bakalım şimdi. Z'de bir şey yapmış sanki. Bakın Z'de bir S iki var. Evet görüyoruz. Sonra iki S bir iki P bir yapmış. Fark ettin mi? Bak iki S'te bir elektron, iki P'de bir elektron. He bak S'teki elektron aslında bak Z'nin şu olması lazım. Z'nin aslında dört tane elektronu var. Z normalde temel halde şöyle olması lazım. bir S iki, iki S iki olması lazım temel halde. Ama ne yapmış? Oradaki elektron enerji absorplayarak üst katmandaki, yani üst o enerjili orbitale, yani iki P'deki orbitale yerleşmiş. O yüzden bizim neyimiz? Uyarılmış halimiz diyoruz. Evet. Peki. Buna göre şimdi X ikinci periyot iki A grubu elementi. Şimdi bakıyorum X'e, evet ne var? Bakın görüyor musunuz? X iki S iki ile bitmiş. İkinci katman oluyor görüyorsun ki. O yüzden ikinci periyot oluyor ve S iki ile bittiği için de iki A grubu. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. İkinci periyot iki A diyoruz. Y, Z'nin uyarılmış hali mi arkadaşlar? Aslında tam tersi. Z, Y'nin uyarılmış hali. Bak Z hali ne yapmış normalde? Aslında pardon, hatta Y de değil. Z, X'in uyarılmış hali. Ya Y burada tamamen bağımsız. O yüzden bu ifade yanlış geldi. Ben devam edeceğim ha. X ile Z'nin kimyasal özellikleri aynıdır. Zaten X ve Z'ye baktığım zaman ikisinin de proton sayısı dört. dörde dört. Elektron sayıları dört dört. Elektron sayısı ve proton sayısı aynı olduğunda bunların kimyasal özellikleri aynı olur. Ama bakın şöyle bir şey. Hangisi daha kararlı derseniz tabii ki bu durumda X'in enerjisi daha düşük olduğu için Z'ye göre X Z'den daha kararlı arkadaşlar. Hangisi yüksek enerjili dersek, enerji sıralaması yaparsak bu durumda tabii ki ne olur? Z burada X'ten büyüktür deriz. O yüzden bu da doğru ama sonuçta sıkıntı yok. Yani Proton sayıları ve elektron sayıları eşit olduğu için bunların kimyasal özellikleri aynı geldi. Peki bir elektron koparmak için X'e verilmesi gereken enerji Z'den fazladır. Bakın şimdi Z ve X aslında aynı şartlarda ama bakın şimdi Z'nin elektronu zaten biraz uzaklaşmış, görüyor musun? O yüzden Z'den daha kolay elektron koparabilirim. Yani hani elektron ne olmuş? Biraz daha böyle üst katman, üst enerjiye gitmiş. Yani biraz daha böyle dışa doğru gitmiş, uzaklaşmış gibi. X ve Z'yi kıyasladığımız zaman X'inki iki S'ti ama Z'ninki iki P'ye çıkmış. O yüzden Z'den elektron koparmak daha kolaydır diyoruz. O yüzden burada X'e verilmesi gereken enerji Z'ye göre daha fazla. Çünkü Z'ye zaten bir enerji vermiş. Elektron biraz daha ne yapmış? Uzaklaşabilmiş. Peki Y'nin iki P orbitalindeki elektron sayıları eşittir demiş. Bakalım ne diyor arkadaşlar? iki P e, orbitalindeki elektron enerjileri eşit midir? Zaten arkadaşlar burada iki P'de iki tane elektronumuz var. Bunlar eş enerjili arkadaşlar. Burada zaten iki P dediğimiz şey M L değerleri eşit olan hani eksi bir, sıfır, artı bir. Buraya biz elektronları yerleştiriyoruz ve bunların zaten enerjileri eşittir. Çünkü bakın enerji sıralamasını şöyle yaparız aslında. Nasıl yaparız? N artı L değeri olarak bakabiliriz. Her birinin N değeri eşit ikidir. L değerleri de eşittir birdir. O yüzden bunların enerjileri de eşittir. O yüzden Y Z'nin uyarılmış halidir demiş. Hayır, aslında şöyle olması lazım. Z X'in uyarılmış hali olması lazım. Cevap da bu durumda B seçeneğimiz oluyor deriz. Geldik beşe. Şimdi bir X atomunun tüm orbitallerindeki burada bize arkadaşlar kuantum değerlerini bize vermiş, görüyorsun ki. İşte bakın burada bizim elektronlarımız, işte baş kuantum sayılarımız falan böyle belirtilmiş. Buna göre acaba hangileri doğrudur? Bak şimdi ne diyor? L dediğimiz, bak buradan yürüyelim istersen. L dediğimiz sıfır olduğu zaman S orbitalidir. Bak o zaman nedir? bir S iki diyor bak şimdi. Toplam elektron sayısı iki ise bir S iki. Peki bak iki olduğuna göre ee, bakın S diyor. O zaman iki S'te de iki elektron var görüyoruz. Bunu da anlayabiliriz. Şimdi bir olduğu zaman P olur zaten. Bak ne olur? İkinci katmandaki P orbitalinde toplam altı elektron varmış. Yani iki P altı diyorum evet o zaman. Devam edelim. N eşittir üç olduğunda S orbitali olduğunda iki elektron var. Yani üç S iki diyorum. Ve N eşittir üç olduğunda P orbitali olduğunda dört elektronu var. Yani demek ki üç P dört ile bitiyor. Dağılım bu. E peki bunun peki kaç protonu var? Kaç elektronu var? Şimdi X bir atom. Atom deyince proton sayısı zaten elektron sayısına eşit. Yani nötrdür zaten. E bakıyorum kaç elektronu var? iki, iki daha dört, altı daha on, on iki, on altı. Evet, on altı elektronu var. Dolayısıyla on altı protonu var. E diyor ki nötron sayısı on altı ise e, proton sayısı on altı görüyorsun ki. Nötron sayısı on altı ise ikisini toplarsam kütle numarası yani otuz ikiye gelirim ki bizim burada zaten neyimiz oluyor bu durumda? Bu bizim nükleon sayısı, kütle numarası aynı şey. O yüzden bu doğru geliyor. Peki ne demiş? Üçüncü periyot on dördüncü grup mu? Bakıyorum şimdi en büyük baş kuantum sayısını gördüm. Nerede? üç görüyoruz. Evet, üçüncü periyot diyoruz o yüzden. Evet, dört ile ikiyi topladım arkadaşlar. Nerede bu? altı, altı A grubu elementidir. altı A grubu deyince bu on altıncı grup yalnız. Evet, yanlış oldu. on dördüncü grup demiş. Hata yapmış arkadaşlar. Bunu alamıyoruz. Devam edelim. Elektron dizilimi bu şekilde midir? Bakayım şimdi şuraya kadar zaten bir S iki, iki S iki, iki P altıya kadar neon ondur. Neon onun üzerinde ne yapmış? üç S iki üç P dört yapmış ama bak üç P iki ile bitmiş olmaz. Bu da hatalı yapmış. Bu da olmadı. Cevap da bu durumda yalnız bir, yani A seçeneğimiz geldi. Geldik arkadaşlar altıncı sorumuza. Şimdi diyor ki alüminyum atomu için bize burada temel haldeki orbital enerji düzeyleri ve elektronların orbitalleri yerleşim şeması verilmiş. Grafik üzerinde bunu görüyoruz. Buna göre acaba hangileri doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Kitabınızda burada yanlıştır yazıyor. Ben onu yazarken yanlış yazmışım. Sonra burada çözerken tekrardan gözüme çarptı. Doğrudur olması lazımdı. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kitabınızdaki o kısmı siz doğrudur olarak işaretleyin, yazın ve ona göre çözmeye çalışın. Olur mu? Ben ikinci baskıya eğer kitabımız girerse sizlerin böyle katkılarıyla, sizlerin böyle ilgisiyle ben orayı zaten doğru olarak işaretleyeceğim ve o şekilde yazdıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi doğru olana bakacağız. Şimdi bakalım alüminyum ben dağıtmak istiyorum. Nereden başlıyoruz tabii ki? En düşük enerjili olan bir S'ten başlıyoruz. bir S iki. Evet. Sonra kim geliyor? iki S iki geliyor. Sonra iki P altı geliyor değil mi? Sonra üç S iki geliyor ve üç P bir. Bakın dağılım bu şekilde olacak. Peki buna göre ne diyor? En yüksek enerjili orbital kim o? Zaten üç P orbitali görüyorsun ki. üç P orbitalinde baş kuantum sayısı N değeri dört, ikinci kuantum sayısı L değeri bir mi? Bakın şimdi üç P deyince N değerimiz zaten nedir burada? üçtür. Ama P olduğu zaman L değerimiz ne olur bu durumda? bir olmuş olur. O yüzden bu ifade arkadaşlar olmadı. Yani N değeri dört olmadı. E, bu ifade yanlış oluyor. O yüzden bunu biz geçiyoruz. Şimdi B şıkkında ne diyor arkadaşlar? Diyor ki periyodik tablonun ikinci periyodunun on üçüncü grup elementi midir? E şimdi incelediğim zaman bakın en büyük baş kuantum sayısı bizim periyodumuzu verir. üç S iki ve üç P bir değil mi? En büyük baş kuantum sayısı üç olduğuna göre üçüncü periyot P bir ile biterse üç A diyeceğiz. Çünkü S iki ile toplayacağız. üç A da on üçüncü gruptur aslında. Yani şöyle olması lazım. üçüncü periyot on üçüncü grup olması lazımdı. Ama bu ifade yanlış geldi. Şimdi çekirdeğe en yakın olan orbitalin enerjisi en yüksek mi? Hayır. Çekirdeğe en yakın olan değil, en uzak olan ki üç P'nin enerjisi en yüksek. Bak görüyor musun? Burada bir S'in enerjisi en küçük. O yüzden burada bir S'in enerjisi burada çekirdeğe en yakın olduğu için burada en e, azdır diyeceğiz. O yüzden bu da ters olmuş olmaz. Şimdi iki P orbital enerjisi ile iki S'in orbital enerjisine baktığınız zaman kim büyük? Bak iki S'e bak şu kadar. iki P'nin enerjisi bu kadar. Yani iki P'nin daha fazla. Hatta bak bunun bir kuralı var. O da neydi? N artı L kuralı. N artı L değeri büyük olan enerjisi büyüktür. Şimdi iki S deyince N değeri ikidir. S olunca L değeri sıfırdır. iki artı sıfır ikidir. Peki iki P olunca N değeri zaten iki oluyor. P olduğu için L değeri bir. Toplarsak üç. Bu durumda iki P'nin enerjisi zaten iki S'ten büyüktür. O yüzden bu ifade yanlış geldi. Şimdi E şıkkına bakalım. Elektron dağılımında acaba altı tam dolu bir yarı dolu orbitali mi var? Şimdi bak bir S iki tam dolu zaten. iki S iki tam dolu. iki P altı arkadaşlar tam dolu. üç S iki tam dolu. Bak buraya kadar zaten altı tane tam dolu var. üç P bir deyince de P orbitallerde bir tane yarı dolu var. Evet, iki tane boş, bir tane yarı dolu, altı tane tam dolu var. O yüzden bu ifade doğru geldi. Cevap da E geliyor.
Geldik yediye. X ve Y elementleriyle ilgili demiş. Bize bazı bilgiler vermiş. Buna göre acaba hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi bakalım. X elementinin diyor S orbitallerinde yedi tane, D orbitallerinde beş elektronu vardır. Şimdi bak X'i dağıtıyorum ben. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki değil mi? üç P altı. Sonra bakın S'de benim ne varmış? yedi tane varmış. O zaman dört S bir gelmesi lazım. Bunu böyle görebiliyorum. Evet şu an yedi geldi ama D'de diyor beş tane olsun. O zaman demek ki üç D beş olacak burada görüyorsun ki. Ha, bu bir uyarılma değil. Bu normalde X atomunun proton sayısı yirmi dört olan, elektron sayısı yirmi dört olan, hatta biz bu X'e krom da diyebiliriz. Krom elementi zaten bu. E bu küresel simetriye uymak için üç, e, dört S iki üç D dört olarak dağıtmıyoruz. Biz bu dört S'tekini D'ye aktarıyorduk ve bu şekilde dağılımı yazabiliyoruz. Peki Y için bakalım. S orbitallerine beş tane, P orbitallerine dokuz tane. Şimdi Y'ye baktığımız zaman bir S iki, iki S iki, bak şu anda S'de dört tane yazdık. iki P altı gelir zaten. Devam edeceğim. üç S bir yazıyorum. Bak öyle demiş. Çünkü S'de beş olsun. E, bir tane lazımdı zaten. E, bu durumda diyor, diyor P'de de üç, e, dokuz tane olsun diyor. E, o zaman üç P üç olsun ki dağılım bu şekilde. Ama bu bir uyarılma. Normalde şöyle olması lazım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P iki olması lazımdı. S'tekini gidip P'ye atınca bu bir uyarılma. Bak yukarıdaki uyarılma değil. Normal dört S iki üç D dört diye bir dağılım yok zaten. Onu size söyleyelim. O dört S'tekini üç D'ye atabiliyoruz. Ama S'dekini P'ye atamıyoruz. O yüzden bu bir uyarılmış atom diye söyleriz. E o zaman X temel hal, e, buradaki Y de bu durumda uyarılmış. Peki buna göre X'in elektron dizilimi temel haldedir. Zaten bu ifade doğru, görüyorsun ki biz yanlış istiyoruz. Y uyarılmış halde doğru. X ve Y farklı periyot elementleridir demiş. Bakıyorum şimdi arkadaşlar periyotlarını incelediğimde. Evet X dördüncü periyot elementi, dört en büyük baş sayısı. dördüncü periyot, hatta bir artı beşten değil mi? Toplamda e, değer elektron sayısına bakarsan bir artı beşten altı, altı B grubu olduğunu da söyleyebiliriz. Peki Y'nin yerini söyleyelim. Bak en büyük baş sayısı üç. Evet görüyorsun ki üçüncü periyot diyoruz. Ve iki artı ikiden toplam dört, dört A grubu elementi. Sonuçta periyotları da bunların farklı görüyorsun ki. Şimdi X'in diyor tam dolu orbital sayısı dokuz mu acaba? Şimdi nasıl yapacağım? Şöyle bak bir S iki zaten şöyle yazayım. bir S iki tam dolu arkadaşlar. iki S iki tam dolu. iki P altı burada üç tane orbitalimiz var. üçü de zaten tam dolu. üç S iki tam dolu. üç P altı buraya kadar zaten hepsi tam dolu. Şimdi bak ne geliyor? dört S bir geliyor burada yarı dolu. Bir de üç D beş geliyor. üç D için biz ne yaparız? beş tane orbital çizeriz. Bu beş orbital de zaten yarı dolu. Yani bir, iki, üç, dört, beş olarak görebiliyorsunuz. O yüzden burada toplamda aslında altı tane yarı dolu var ve dokuz tane de tam dolu orbital var. O yüzden bu ifade dolu, doğru geldi arkadaşlar. Ne diyor şimdi E şıkkında? X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir.
Hiç alakası yok. Yani kimyasal özelliğin benzer olması demek aynı grupta olması demektir. E, X'e bakıyorum arkadaşlar altı B grubu. Diğeri dört A grubu. Hiç alakası yok yani. O yüzden cevap da bu durumda yanlış sorduğu için E seçeneği gelir. Geldik dersimizin son sorusuna. Ben şimdi skandiyum ve kalsiyum elementlerini vermişim görüyorsunuz ki. Burada bunların hangisi doğrudur diye soruyorum. Şimdi bakın skandiyumu vermişiz, kalsiyumu vermişiz. Diyor ki skandiyum artı bir iyonu ile kalsiyum atomu izoelektronik midir? Şimdi bakın skandiyum artı bir dediğinde aslında ne olur? Artı bir deyince proton sayısı değişmez ama elektron sayısı biraz azalmış oluyor. Elektron vermiş oluyor. Bu durumda sanki bakın kalsiyum elektron sayıları eşit. yirmiye yirmi, proton sayıları farklı. İzoelektronik gibi düşünebilirsin. Ama değil. Neden bak şimdi. Dağılım şu ya. bir S iki, iki S iki, P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D bir. Bir tane elektron verirse ne yapar? En son katmandan verir. En son orbitalden değil. En son katmandan verir. O zaman dağılım ne olur? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki yerine dört S bir, üç D bir yazacağız. Yani bu durumda dağılımları farklı geldiği için bunlar izoelektronik olamaz. O yüzden bu ifademiz hatalı geldi. Ne diyor? Açısal momentum kuantum sayısı L değeri sıfır olan eşit sayıda elektron var. L değeri sıfır demek aslında S demektir. Bakıyorum her birisinde de her birinde bir S'te iki elektron var. iki S'te iki elektron var. Bak görüyor musun? bir S'te iki elektron var. iki S'te iki elektron var. üç S'te iki elektron var. dört S'te iki elektron var. Yani hepsinde de Hepsinde de arkadaşlar görüyorsun ki e, hepsinde de e, S'lerde sekiz elektron var. O yüzden bu ortaktır diyoruz. Ve kalsiyum toprak alkali metali bak nasıl olacak? Bak en büyük baş kuantum sayısı dört zaten. Ne olur? dördüncü periyot elementi iki ile bitince, S iki ile bitince iki A grubu elementi ki bu ne olur? Toprak alkali metal olur. O yüzden bu ifademiz doğru geliyor. Peki diğerine bakalım. Bak D ile bitmiş. dördüncü periyot elementi dört S iki üç D bir olursa en büyük baş kuantum sayısı dörttür. dördüncü periyot iki artı bir üç. üç B. B olunca ne olur? Geçiş elementi olur. O yüzden bu da doğrudur. Cevap da bizim ne olur? iki ve üç olur. Ben de burada D'yi işaretlerim ve testimi burada bitiririm arkadaşlar. Evet, günün ilk testini çözmüş olduk. Arkadaşlar şimdi bak ben bunu çözdüm. Hemen size ödev iki saat sonra test, ben burada beşi yükleyeceğim. Sayfa on dört ve on beşi size ödev olarak veriyorum. Siz yapın ki beraber bak ne güzel yapıyoruz ve karşılıklı ilerliyoruz. Olur mu? Gençler kendinize iyi bakın. Hedefimiz full, görüşmek üzere.